Kadı Hazretleri.
Kadı efendi sizi yalnız.
Yerinde kal.
Ne yapsak?
Belki camiye giderdir. Rahatsız etmem şimdi. Sen subaşına haber et, ben de peşinden gideyim.
Buyurasınız beyim. Kime bakmıştınız?
Şeyh Hazretlerine bakmış idim.
Kadı Hazretleri,
Şükür ki ayaktasınız.
sahur için kalkmış idim. Belli ki siz de pek uyumamışsınız.
Bana himmet ve yardım edesiz Şeyh Hazretleri. Ben gördüğüm rüyanın tesirinden çıkamaz oldum. Benim gecem gündüzüme karıştı. Benim halim hal değil. Şeyhim, ben mütemadiyen üşürüm. Ateşlerde yansam da bir türlü ısınamam.
O cehennemi gördüğümden beri hiçbir ateş ısıtamaz oldu beni. Ben bir çareyim. Ben kaybolmaktan korkarım. Ne olur şeyhim beni müridiniz bilin. Bu şaşkını kabul edin.
Var git Kadı Efendi. Senin durduğun kapı varlık kapısıdır. Bu kapı ise yokluk kapısıdır. Bunca varlık ile siz bu kapıya sığmazsınız.